Senin yatağın kahvede değil mi? Yurdun yuvan Zeynel'in ora değil mi? Git seni Zeynel doyursun. Hey desene! Gözünü yere dikme, yerin ne suçu var ki yeri suçluyorsun hep lan? Yolcu gelmiş, göbek atmış, esasune lorke. Ayran içmiş, karnı da şişmiş, esasune lorke.
Kaynanamın yoğurdu!
Lorke, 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 esasune lorke. Kabak yemiş, altına yapmış, esasune lorke.
Kaynanamın yoğurdu!
Fabrikalar hiç durmaz değil mi? Durmaz, durursa ölür.
Afiyet olsun.
Yapamayacağım ben.
Niye, ne oldu ki?
Hiç. Aklım çocuklarda.
Oğlanı biliyordum ben, başka var mıydı?
İşe de alışamadım.
Alışan senden akıllı mı? Başta sıkılamazlar zaten. Hadi hadi, ağladığın şeye bak. Hadi.
Hayırlı olsun kardeş.
Olur inşallah.
Adın neydi?
Aygül.
Bana zombi Hayriye derler hayatım.
Zombinin çenesinin kemiği yoktur, maldan çok laf üretir.
Malı çok veren şuramı yesin.
Ah ulan, karıların soyunma odasında olacaktım ki, ah ah!
Zinet ablaya yanaş. Kız sana benden bir burma bilezik de.
Bir de yokla şuralarını.
Zinete kim bakar be, yeni gelen dururken. Onu yakalasam bir ah. Alış! Alış!
Hop hop! Ayıptır lan! Elin evli barklı kadınına.
Haberiniz var mı çocuklar? Kadınlara ayakkabı dağıtıyorlarmış çıkışta.
<laughs>
Ay bir ayağıma giyeyim de
Ah!
Yanaşsana kız. Bak ayağın uğurlu geldi.
Çabuk olun hadi, hepsi aynı mal işte.
Kaç giyiyorsun?
Tövbe tövbe. Otuz beş.
Kız anam sahi mi? Otuz beşi var mı bunun Emine abla?
Yok, en küçüğü otuz altı.
Topuğuna pamuk korsun.
Alayım kızıma bir kutu boya, boyasını kendini boydan boya. Oo, mastika mastika, oo, sigarası Malbora. Alayım kızıma bir kilo sucuk, yapsın bana bir sürü çocuk.
Hop, bizim köylü bayan nereye?
Ben mi?
Kimin kısmındasın?
Ne bileyim ben.
Aç şu çantayı.
Tadına varamadın mı avradın? Hadi artık.
Yarın gene yoklarsın.
<laughs> Hırsız mı yokluyorsun be? Cemal abi, bu fabrikada böyle mi? Hırsız mı tutarlar herkesi?
Yoklamasalar iyi ya, mal kaçıranlar olur fabrikada.
İşçilik edeceksen razı geleceksin böyle şeylere.
Ben razı gelmem.
Hiç Cuma'nın karısı der misin arkadaş?
Şu eğik kafalı Cuma'nın mı?
He ya.
Yok ya.
Sık. Öyle. Kimi yerden elma alır, kimi daldan aslanım.
Şener, Önder! Ağlama kız, ağlama.